Herkese merhaba arkadaşlar. Sanırım seksen beşinci bölümdeyiz. Evet, unuttum, normalde HADBERRY'yi Eve'in atmosferine yakın bir yerde başlatacaktım. Bu arada bölümü beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Teşekkürler. Şu anda HADBERRY'nin hikayesinden bir bahsetmek isterim. Ee, tamam. Warpeer. HADBERRY'nin hikayesinden bahsetmek isterim. Biliyorsunuz ki seriyi izlemeyenler bilmiyordur gerçi. HADBERRY Kerman'ı biz serinin ilk başlarında Moon'a götürdük. Moon. Moon'a gittikten sonra bir takım talihsizlikler yaşandı ve HADBERRY Kerman orada üç yıl boyunca falan kalmak zorunda kaldı. Tabi Kerbal Space Center'da bu konuyla alakalı açıklamalar yapamadı çünkü öldüğünü düşündüler. Ve daha sonraki bir ay misyonunda, Moon misyonunda HADBERRY Kerman'ın aracını orada gördük. Biliyorsunuz ki Kerbal'lar uzun zamanlar hiçbir şey yemeden yaşayabiliyorlar. Ve HADBERRY Kerman'ı kurtarma çalışmalarına başladık. Fakat HADBERRY Kerman kurtulana kadar artık eşi çoktan başka birisiyle evlenmişti. Çünkü HADBERRY Kerman'ın ölü olduğunu düşünüyordu. HADBERRY Kerman'ı kurtardıktan sonra HADBERRY Kerman mutlu bir şekilde evine gitti. Fakat baktı ki evinde bambaşka bir adam, bambaşka çocuklar var. Küçük küçük çocuklar. E hali böyle olunca HADBERRY Kerman da başlarım sizin yapacağınız işe diyerek bugün bundan yaklaşık beş yıl hatta altı yıl önceki Eve'e tek gidişlik görevi kabul etti. Kerbal Space Center'a başvurdu ve buraya geldi. Ama buraya geldiğinde aracının yakıtı kalmamıştı. Biz de bu yüzden beş yıl sonra, anca beş yıl sonra buraya gelebildik ve tekrardan yakıt verdik. Bu antenleri bir kapatalım. Ve şu anda artık Eve'in yüzeyine inmek için hazırlıklara başladı. Umarız patlamadan inecek. Oo. E bunun paraşütü yok. Bunun paraşütü yok. Bir şey olmaz herhalde. Eve'in çünkü atmosferi çok sert. Çok sert düşmez diye tahmin ediyorum o yüzden.
HADBERRY KERMAN zaten bunu göze almıştı. Ölürse de yapacak bir şey yok. Daha sonra mentaline göre Eve'den de HADBERRY Kerman'ı kurtarabiliriz. Ablator değerimiz gayet fazla. Hiçbir sıkıntı yok. Isınan bir şeyimiz yok. Evet, biraz titriyor. HADBERRY KERMAN reaching G limit diyor. Consciousness'ını kaybetti diyor. Bilincini kaybetti yani. Umarım ölmez. Umarım ölmez. En azından bir yüzeye insin yani. Evet, bayağı hızımız düştü artık. Şu an no crew control. Heh. Bilinci geri geliyor. Evet, burada da mı araçsız kalacak HADBERRY KERMAN? Hep birlikte göreceğiz. Şu anda evet, geri, bilinci geri geldi. Süper. Hızlandıralım. Hızımız iki yüz on beş metre bölü saniye. dört kat hızlandırmada iniyorum. Evet, hızımız şu an artıyor. Muhtemelen inip paraşüt açmam gerekecek. Evet, hız geri düşüyor. iki yüz yedi sağ üstten bir yandan takip ediyorum. Soldan da bakabiliriz. Hızımız düşüyor. yüz altmış metre bölü saniyeye kadar düştü. dört kat hızlandırmada bu kadar düşebiliyoruz. Artık varın siz hayal edin. Burada hiç shield'ı aslında atabilirim bence. Hadi atalım. Attık ama bir şey yaramadı. Şöyle bir kilometreye kadar i-, düşmesine izin vereceğim. bir kilometre olduğundaki hızına göre araçtan inebilirim. Evet. Şu an yetmiş metre bölü saniye ile düşüyor. beş kilometre kaldı. dört kilometre. Evet, hızımız yeterince yavaşlamıyor gibi görünüyor. Bakalım, altmış beş. Tamam, olmayacak demek ki. Biz buradan E V A'ye çıktık. Buradan deploy chute dedik. Bıraktık. Ve HADBERRY KERMAN şu an serbest düşüşte. Biraz da ben hızlandırayım. Evet, araç patladı. Bakalım araçtan geriye bir şeyler kaldıysa kullanmaya çalışacağım. Paraşüt eklememişiz ya araca. Eve Lander aracına paraşüt eklememişiz. Yani garip.
Evet, şu düştüğümüz yeri bir kontrol edelim. Aslında Minecraft'taki adam da şey değil mi? HADBERRY KERMAN. O da böyle gezegene düşmüştü, kuru ve sıcak. Aslında o iki seriyi birleştirmek lazım. Aklımda vardı öyle bir şey. Evet, iniş yapıyoruz artık. Çok sert düşmemeye çalışıyorum. Orada bir parça görüyorum. Hop. Bu neymiş? Kontrol unit mi bu? O farklı bir şey. Neyse. Evet, HADBERRY Kerman'ı yüzeye indirdik bir şekilde. En azından hadi bayrağımızı dikelim. Ve HADBERRY KERMAN bakalım neler söylemek istiyor. Bugün de ölemedim. Artık Eve'de yaşayacağım. Vay be. Evet. HADBERRY KERMAN böylece Eve'in yüzeyine inmiş oldu. Şimdi evet, orada da bir şey patladı. Artık Tracking Station'a geçip buradaki araçlara bakabiliriz. Daha biliyorsunuz diğer üç astronotumuzu, kerbonotumuzu kurtaracağız. Daha sonra buraya gelen üç kerbonotumuzu kurtaracağız. Ondan sonra yolumuza bakacağız. Şimdi burada O H isimli aracımız Delta V'sinden kaynaklı. Çok fazla da Delta V'si olduğu için O H koymuştum ismini. O H isimli aracımız yörüngede bekliyor. altı dakikamız var. Şimdi bu iki aracı birbiriyle doklayacağız. Big Eve Mission. Yine hedefe doğru ateşleyeceğim. Çok uzak değiliz zaten. Önce bir hızları yavaş sıfırlayayım. Bakın beş bin metre bölü saniyelik delta V'miz var arkadaşlar. Evet, burada hızımızı sıfırlayacağım öncelikle dediğim gibi. Ve hedefe doğru ateşleyeceğim. Tamam, çok mantıklı değil ama çok yüksek yörüngedeyiz. O yüzden çok fazla dert olmaz. Ama hedef nerede? Evet, buldum. Şimdi şuradan Buradan şunu açarsak evet buraya gelir. Bunu açarsak buraya gelir. Ve ona doğru gidersek bir yerlerde encounter yakalarız. Ee, yakalayamaymışız. Tamam. Pekala. Biz de buraya geliriz. Hop, dur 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 dur. Burada kaç kilometre diyor? Separation. Ha. Tamam. O zaman şuraya geliriz. Add maneuver deriz. Hatta şuralara geliriz. Buradan geliriz. Böyle yaparız. Encounter'lara bakarız. Intersect'lere bakarız ya da. Aynı şey. Ben mi kaçırıyorum? dört yıl sürecek diyor. Hayır ya. Bu kadar istemiyorum ben. Gel buraya. Düşük bir yörüngeyim burada. Tamam, şu yörüngeye bir insin. Evet, bu yörüngeye bir inelim. Neler yapabiliriz bakalım. Çünkü ben bu kadar çok zaman geçmesini istemiyorum artık. altı yüz sekiz kilometre. Evet, şöyle warpladım. Muhtemelen bu bölüm bittikten sonra bugün video çekmeye devam etmeyeceğim. Bildiğiniz gibi bugün yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üç. Burada hızlandıracağım hemen. Go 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 go. Bu şekilde daha kolay bir intersect yakalarız diye umuyorum. Tamam. Buradan bakalım. Prep Warp'la üç gün. Yani yıldan iyidir. Buradan Prograde. Prograde de ateşle. Daha sonra şuraya gel. Add Maneuver de. Şöyle yap. Evet, bakın bir şeyler oluyor.
Kaç kilometre? Hop. Sakin ol. Oo, altı yüz kırk üç kilometre mi? iki yüz küsürü gördüm. Şöyle. Bir yandan da tuvaletim geldi. O yüzden odaklanamıyorum. Ben bunu size niye söylüyorsam. Neyse, ben de insanım, hatırlamış olursunuz. Burada encounter yakalamaya çalışacağız. Bir şekilde. yüz iki. yüz yirmi dokuz. Bunu kapat. Kapat bunu, kapat. Biraz daha ateşle şunu. Yetti be. Sonra şuradan Add Maneuver. Şöyle geç. yüz yirmi dokuz gün yine. Burada bir şeyler oluyor. dört yüz kırk. Ne dert oldu be. Şimdi ateşlemeye devam et. Evet arkadaşlar, bugün benden bu kadar yoruldum, fark etmişsinizdir. Ee, bir sonraki bölümde daha dinç bir şekilde geleceğiz ve bu görevi tamamlayacağız. O zaman da kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.